Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun sevgili dinleyicilerim. Bugün Celcelutiye'de 11 ve 12. babları inşallah anlatacağım. 11. babta Ehatet biyel envaru min külli canibin ve heybetu mevlanel azimi binnealet. Bundan sonra her yönden nurlar beni kuşattı ve büyük olan sahibimiz Allah'ın haşmeti bizi yüceltti. Yani alemler mertebesinde ceberrut alemine geçiş. Ra esması yani nur esması ile bağlı olan bu noktada denizin ortasına vurulan kılıç tüm fitne ateşini söndürmüş ve nurun ışıması her yönden görülür olmaya başlamıştır. Nurlar Celcelutiye talibini tümüyle kuşatmış ve salik yani Celcelutiye talebe olan kişi okyanusun kendisiyle birleşmiştir, birlenmiştir. O haşmet ki yücelik ancak cebbar olan Allah'tan gelir. Çünkü onun karşısında her şey boyun eğmiştir. Kahhar-ı Zülcelal, her şey yok olup gidicidir. Onun yüzü müstesna. O yıkar ve yeniden imar eder ve imar ettiği kulunun kalbini kendine bağlar. Bu kul artık yücelmiştir. Bu kul artık kozmik sevgiye, manevi güneşe ermiştir. Amin deriz. Burada amin. Bütün bunlar sevgi içinde olsun, biz bilinciyle olsun demektir. Aslında fizik ve metafiziği birbirine bağlayan geçiş kapısıdır amin. Sevgi kapısı. Sevgiyle kabul olsun. Üçüncü gözde bunu anlatmıştık. Şimdi üçüncü gözle ilgili bazı arkadaşlar şunu soruyor. Üçüncü göz diye bir şey yoktur. Kalp gözü vardır vesaire, buna benzer sorular soruyor. Ben bu tür ayrıntılara girmek istemiyorum. Çünkü buradaki kelime anlamı üçüncü göz dediğimizde kalp gözü olabilir. Ondan sonra ruh gözü olabilir. Bir insan ama ise elleri onun için göz olur.
Yani göz deyince illaki şu veya bu olacak diye bir şey yok. Kalbin tabii ki ayrı bir yeri var. Bunu ancak o üçüncü gözün açılımı dediğimizde, yani kalp gözünün açılımı mı, ruh gözünün açılımı mı nedir onu ancak yaşayan kişi bilir. Yapılan dualar nura, elif, lam, mim'deki ra'ya ermek. Yani ikra, oku dediğimiz zaman ra'yı yaşamak içindir. Okumayı yaşamak içindir. Neyi okuyacaksın? Kainatı oku. Yaratanın eserlerini oku. Sanatını oku. Ve ondan sonra Rabbini bil, kendini bilmiş ol. 12. Babta Fesubhaneke Allahümme ya hayre bari'in ve ya hayre hallâkin ve ekrama men ba'at. Allah'ım seni tenzih ederim. Sen yaratanların en hayırlısın ve mükemmel, çok mükemmel bir şekilde çok çok yaratansın ve biat edenlerin en iyisisin. Yaratan sadece Allah'tır. Alemler mertebesinde lahut alemi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Yaratıcı ile tam birleşme noktasında salikte öyle haller tezahür eder ki lahut alemi onda hahut da kapı, yani hiçliğe kapı açmış ve tekvin, yaratım salikte de tezahüre yansımıştır. Yani yaratma hadisesi, şifa hadisesi o saliğe yansımıştır. Allah'ın o ismi tecelli etmeye başlamıştır. Ancak o Hz. Muhammedi edep ile ahlaklandığı için Allah'ım bana da müdahale özelliği verdin der. Bu bilinçte ben buna şahidim ve benden olağanüstü haller, kerametler zuhura geliyor. Ancak seni tenzih ederim. Ben yine kulum. Tüm işler ancak seninledir. Evet, bendeki bu sıfat ancak senin yardımınladır der. Sen öyle bir cömertsin ki bölünmeden, parçalanmadan bana zatını, kendini vermişsin. Tüm niteliklerin bende tecelli olarak var der. Ama ancak bunların olması ubudiyet ile onu açarsam sana yaklaşabilirim düşüncesi ve hareketi içerisindedir. Yani ancak kul olursa bunlar açılır. <clears throat> Allah'a tam manada kul olmak. Sen en hayırlı yaratansın. Biz insanların yaptıkları senin yaratımının yanında bir hiçtir. Ben seni tenzih ederim demektir. İşte Firavun bu noktada tenzih yapmadığı için örtenlerden oldu. Orada o yaratımı gerçek sahibine vermedi.
O da Hermes okulunda okuyordu. Hermes dediğimiz Yunanca'da Yunanlar Hz. İdris Aleyhisselam'ı o şekilde bilir. İdris'in okulunda okuyordu. Hoş, bunun da yaşanması lazımdı. Yazılım için de bu gerekliydi. Arif, kadere müdahale edecek bilince ve kudrete sahiptir. Ancak kulluğundaki marifet buna müsaade etmez. Onun yaratanların en hayırlısı olduğunu bilir. O yüzden ancak onun izni dairesinde iş görür. Yoksa kudreti olmasına rağmen müdahale etmez. Bundan sakınır. Yapsa bile Allah onun üstünden yapar. Allah'ın izin vermesiyle ancak yapabilir. Burada yapılan anlaşma, biat aslında şudur. Sana zatımı veriyorum diyor Rabbül Alemin. Ancak bunu benim adıma kullan. Yani benim şeriatıma tabi ol. Hayatı bil, bu ilimdir. Ben Allah olarak şeriat üzerinden çıkmam diyor. Sen sakın ola bu gücü yasanın dışında gerçekleştirme. Keyfine göre yapma. Dengeleri sarsma. Ancak çok zor durumlarda tüm sebeplerin bittiği anda benim iznim ile ki bunu kalbine ben veririm. O zaman kullanabilirsin diyor Rabbül Alemin. Allah biat yapanların en hayırlısıdır. Sana sonsuz sevgiler olsun. Amin. Bundan sonraki babları kendi bütünlüğü ve akışı içinde okumaya devam edeceğiz. Yani 13, 14, 15 devam ediyor. Şimdi bu 12. beyti biraz içimizde yaşamaya çalışalım, demlenelim. Sonra inşallah harfler ilmine geçmiş olacağız Allah nasip ederse. 13, 14, 15. bablar bu şekilde devam edecek. Allah'a emanet olun, selametle kalın.